Çevre ve Şehircilik, Şehircilik Bakanlığı kentsel dönüşümü hızlandırmak için yeni bir adım attı. Peki beş büyük şehri kapsayan ve üç milyon liraya kadar sağlanacak kredi desteği nasıl olacak? Faiz oranları ve vade oranları ne kadar? Detaylarını izleyelim haberimizde.
Kentsel dönüşümde beş ili kapsayan yeni bir kredi kampanyası başlıyor.
Bir pilot bölge belirlendi. Bu pilot bölge önce İzmir, sonra kapsam genişletilecek. E, Tekirdağ buna eklenecek, İstanbul buna eklenecek, Manisa buna eklenecek ve Kahramanmaraş buna eklenecek. Ama şu an ilk etapta İzmir'le başlayacak yeni bir kentsel dönüşüm hareketi olacak.
üç milyon liraya kadar uygulanacak olan kredi kampanyasında pilot il İzmir olarak belirlendi.
İzmir'deki yapı stoğu oldukça riskli ve e, biliyorsunuz oradaki kentsel dönüşümde oldukça yerel yönetimler tarafından yavaş ilerletiliyor. Dolayısıyla merkezi hükümet ilk önce İzmir'e el attı bu konuda. otuz altı bin acil konut dönüşmesi gerekiyor. Sonrasında bir sıralama yok ama Kahramanmaraş, Manisa, İstanbul ve Tekirdağ'da bu kapsama dahil edecek.
Kentsel dönüşüm için atılan adımın finansörü ise Dünya Bankası.
Dünya Bankası'nın üç yüz otuz milyon beş yüz bin euro, doğru duydunuz, yaklaşık on bir on iki milyar T L para yapıyor. Ee, İzmir'deki pilot bölgeye ilk vereceği destek bu. Yaklaşık otuz altı bin konut için bu destek verilecek. Ee, hedef otuz altı bin İzmir'de konut dönüştürmek. Sonra sırasıyla diğer şehirlere bu sıçrayacak.
Peki kredi faiz oranları ve vade ne kadar olacak?
Kredi oranı sıfır altmış dokuz olacak ki malum biliyorsunuz şu ekonomide bu inanılmaz bir oran. yüz seksen ay gibi uzun bir süre olacak. Yaklaşık yüz seksen ay net rakamdır. Yaklaşık aylık ödemeler bir milyon T L için dokuz bin yedi yüz on sekiz liradan başlayacak. Finalde iki buçuk milyon T L üst sınırda da yirmi dört bin iki yüz doksan yedi T L sabit ödeme olacak.
İstanbul, İzmir, Manisa, Kahramanmaraş ve Tekirdağ'da uygulanacak projeden kimler nasıl yararlanacak?